Erk Acarer, Sedat Peker'in akrabası Metin Süs Florya'da vuruldu. Bu tesadüf mü dedi. Gazeteci Erk Acarer, Sedat Peker'in Beykoz'daki evine düzenlenen silahlı saldırının ardından Peker'in akrabası Metin Süs'ün Florya'da vurulduğunu duyurdu. Acarer olayların ardından tesadüf mü yoksa birbirine bağlı olaylar zinciri mi başladı diye sordu. Organize suç örgütü liderliğinden yargılanan Sedat Peker'in İstanbul Beykoz'daki evine silahlı saldırı düzenlenmiş, evdeki görevli Yılmaz Günay vurulurken şüpheli ÖŞ gözaltına alınmıştı. İstanbul Emniyetinden yapılan açıklamada kırmızı bültenle aranan SP'nin elebaşılığını yaptığı örgütün üyelerinden ÖŞ'nin daha önceden tanıdığı diğer örgüt üyesi YG isimli şahsı alacak verecek meselesi yüzünden vurduğu tespit edilmiş, örgüt üyesi ÖŞ Sancaktepe'de olayda kullandığı silahla birlikte yakalanmıştır ifadelerini kullandı. Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur, emniyetin ifade ettiği gibi saldırının alacak verecek meselesi olmadığını, tarafların birbirini tanımadığını belirtti. Gazeteci Erk Acarer, kamuoyunda oluşan kuşkuların giderilmesi için HTS kayıtlarının yayınlanması gerektiğini söyledi. Acarer şu paylaşımı yaptı. Sedat Peker'in akrabası Kıbrıslı Halil Falyalı'nın öldürülmesiyle ilgili olarak İstanbul'da gözaltına alınan Metin Süs'ün Florya'da bir silahlı saldırıda vurulduğunu açıkladı. Acarer yaşanan olaylarla ilgili tesadüf mü yoksa birbirine bağlı olaylar zinciri mi başladı diye sordu.